Merhabalar, ben Profesör Doktor Ahmet Şaşmazel. Bugün çocuk kalp cerrahisinde yapılan ameliyatların zorluk derecesine göre başarı oranlarının değerlendirilmesi konusunda konuşmak istiyorum. Çocuk kalp cerrahisinde ameliyatların varyasyonu çok geniş bir spektruma dağılmaktadır. Bu geniş spektruma dağılan ameliyatların başarıları da farklılık göstermektedir. Bunun ilk nedeni de ameliyatların zorluk derecelerinin farklı olmasıdır. Ameliyatlarda görülen zorluk derecelerine göre çocuk kalp cerrahisindeki ameliyatlar Stat dediğimiz bir derecelendirme ile gruplandırılmaktadır. En basit olan ameliyatlar Stat 1 olarak değerlendirilmekte. En zoru da Stat 5 ameliyatları olarak değerlendirilmektedir. Bunlardan Stat 1'e, yani en basit olana örnek gösterirsek kalp odacıklarının üstünde görülen, yani atrium seviyesinde görülen atrial septal defekt dediğimiz kalbin kulakçıklarında görülen deliklerdir. Bunlar Stat 1 olarak değerlendirilir ve zorluk oranı en düşüktür. En yüksek olan ise Stat 5 olarak değerlendirilmekte. Bunlar da özellikle hipoplastik sol kalp hastalıklarında yapılan cerrahi işlemler, yani Norwood ameliyatlarıdır. Bunlar da Stat 5 olarak değerlendirilir. Merkezlerin başarı oranları ameliyat zorluklarına göre değerlendirilirken en önemli kriter Stat 5'teki o merkezin başarı oranıdır. Bu değer %85'in üzerinde ise o merkezde sistemin doğru şekilde çalıştığı, yani ameliyat öncesi hastaların iyi değerlendirildiği, ameliyatın iyi yapıldığı, ameliyat sonrasında postoperatif yoğun bakım sürecinin iyi geçtiği, bu da bu merkezlerin başarı oranı gösteren en şeffaf kriter olarak karşımıza çıkmaktadır.